Nuri Conker, askerdi ve Atatürk'ün en yakın çocukluk arkadaşıydı. Trablusgarp'ta, Balkanlar'da, Çanakkale ve Kafkas cephelerinde savaştı. İttihatçı subay kuşağındandı. Mustafa Kemal'le yan yana oldu, dostluğu ömür boyu sürdü. Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesinde görev aldı, Cumhuriyet kurulunca Edirne ve Kırklareli milletvekiliydi. Bir de kalemi vardı. Zabit ve Kumandan ile Hasbihal adlı kitabı askerlik üzerine en bilinen eseriydi. Atatürk de ona cevap olarak Kumandan ile Hasbihal yazdı. 1937'de vefat etti. Atatürk, hayatta en sevdiğim arkadaşım dediği dostunu kaybetti. Savaşta komutandı, barışta destekçiydi. Onun hikayesi bir dostluk ve vatan mücadelesiydi.